FIFA 22'de ilk Avrupa takımı Rebuild'imizi Manchester United'la yapacağız arkadaşlar. EA Creator Network sayesinde FIFA 22'yi erkenden oynayıp kanalımıza videoları çektik. Çok teşekkürler. Manchester United karşınızda. Yani görüyorsunuz, söyleyecek pek de bir şey yok. İngiliz devi. Manchester kırmızıdır diyoruz. Devam ediyoruz. Takım ekranlarda görüyorsunuz. Gayet yüksek reytingli bir takımımız var. Burada Pogba'yı hemen CM yapalım. İşte Fred'imiz, Sancho'muz. Sancho'yu sol kanat oynatıyorlar. Halbuki orada Rashford'u oynatabiliriz yani. Allah Allah. Nerede Rashford? Dostlar, bu esnada Instagram hesabımı takip ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve şu anda ekranlarda kanalıma son abone olan isimler gözüküyor. Siz de abone olun. Bir sonraki videoda bu şekilde ekrana çıkabilirsiniz. Artık bunları paylaşmak istiyorum ki abone olan insanlar artsın. Ya size bir şey diyeyim mi? Bu takım bu haliyle bile Şampiyonlar Ligi'ni alır yani. Harbiden bu halimizle bile alabiliriz. Bruno Fernandes, Varane. Ya biz acaba bir sezon böyle simüle mi etsek? Hani oyunda ne oluyor görelim istiyorum. United bu şekliyle Şampiyonlar Ligi'ni direkt kazanabilecek mi? Bunu test etmek istiyorum. Bu yüzden ben ilk sezonu anında böyle sezon sonuna simüle edeceğim. Gidelim sezon sonuna. Simülasyon esnasında bir Ronaldo'nun yüzünü size göstereyim dedim arkadaşlar. Bu arada eğer like atmadıysanız kesinlikle şimdi like atmayı unutmayın. Bu video için sizden en az 6000 like bekliyorum dostlar. Görüyorsunuz Ronaldo'nun özellikleri de ekranlarda. Şöyle göstermiş olalım. Simülasyonumuz devam ediyor. Şimdi dostlar şöyle bir şey oldu. İki kere simüle ettim. İkisinde de beni kovuyorlar abi. Yani biz bu kadroyla ilerlediğimiz zaman kovuluyoruz. Bu da neye işaret? Manchester United'ın teknik direktörü yani Ole Gunnar Solskjaer bu yıl kovulacak abi. FIFA bize bunu söylüyor şimdiden. Vallahi çok kovulduğumuz için dedim ki en azından ocağa kadar gidelim. Ocağa kadar bizi kovmuyorlardı. Hep böyle sene sonuna doğru kovuyorlar. Burada bir transfer yapalım yani. Ne yapayım abi? Çünkü kovuyorlar. Bir transfer yapmamız lazım. Sezon sonuna gidemiyoruz. Yüksek ihtimal kalecimiz az kalıyor. Düşük kalıyor ya. Yani United'a da gerçekçi olarak nasıl bir kaleci alabiliriz diye düşünüyorum. Donnarumma'yı alamazsın. PSG'ye gitti. Alisson, Ederson zaten alamazsın. Kimi alsak ya kaleci? Jan Oblak'ı Manchester United'a getireceğiz. Bu adam kaç yıldır İspanya'da La Liga'da oynuyor. La Liga'nın ne kadar çöp bir lige dönüştüğünü biliyorsunuz zaten. Onu bu ligden kurtaracağız abi. Gelsin buraya, İngiltere'de şampiyonluk yaşasın. Gelsin abi. Kendisini zaten pek almıyoruz Rebuild videolarında. Pahalı olduğu için. Bu yıl değeri de 118 milyon euro falan ha. Düşmüş yani. Geçen yıl 200'den aşağı alamıyordun. Simeone'de bir yavşak gülüşü var. Niye böyle? <laughs> Benim adam da işte diyor %2 pay, tamam kabul edelim. Hoş geldin Oblak. Başka bir transfer yapmayacağım abi. Bence bu takım gayet güzel. En azından kovulmayız yani. Ya sana bir şey diyeyim mi? Bu takım vallahi Şampiyonlar Ligi'ni alır. Bir tane şey eksik. Orta saha eksik, bekle. Başka transfer yapacağım. Yani bize bir sol iç lazım. Sol CM.
Ya da sol MO diyebiliriz Türkçe olursa. Türkçe demişken oyunun Türkçe olmamasının sebebi bize gönderilen erken erişim kodlarının Batı Avrupa'dan olması. İşte bu yüzden şu anda oyunda Türkçe yok ama ilerleyen dönemlerde size tabii ki Türkçe oyunda videolar çekeceğim. Transferin bitmesine 6 saat kala harika bir transfer yapacağız. Abi bak şimdi. Bak şimdi paraya bak. 85 milyondan 163'e çıktık. Gayet güzel. Cavani'ye de bir teklif varmış. Cavani'ye ne diyor? 20. Bu Cavani hiçbirini kabul etmiyor ama gitmiyor bir türlü. Bu manyağı en sonunda serbest bırakacağım. Sinir etti beni. Ki normalde severim kendisini. Abicim Erling Braut Haaland. FIFA 22'de hiç onunla oynamadım daha. Ve hani bir görmek istiyorum. Kariyer modunda ne yapıyor? Final maçında ne yapıyor? Bu yüzden kendisini almak istiyorum abi. Niyetlendim yani. Alır mıyız be? Alır mıyız Haaland'ı? Hadi abi 152 milyonla başlayalım teklife. Tabii ki kabul etmeyecekler ama 152 milyon dedim. Tam değeri kadar 231 dedi. Ya birazcık pazarlıkla bu iş olur ya. 185'e falan bu iş olur. Abi 231 yapma o yani aşırı fazla. Ne yapıyorsun abi? 175 milyon olsun o zaman. Daha da düşürüyorum. Abi player swap desek Strikers'dan Ronaldo'yu vermem. Martial'i versem. Martial'i satmaya çalıştık, bir türlü gitmedi zaten. Bir de 178 milyon euro olsa. Aha kabul ettiler lan. Uuu. Martial artı 180 178 milyon euroya neyse işte. Erling Braut Haaland geliyor. Hemen kendisiyle de bir beraber görüşelim. Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi bana söyle. Şu an şey dediğinizi duyar gibiyim. Kulağım kanıyor, ne yapıyorsun falan dediğinizi duyar gibiyim ama Erling Braut Haaland'ı takıma getiriyoruz. Saçları durmuyor bak, görüyor musun? Oynak saçlı bir adam olmuş bu iyice. Accept diyelim. Yalnız bu yeni saçı değil ya. Erling Braut Haaland şimdi ne yapıyor? Yapıştırıyor falan değil mi saçını? Böyle yapmıyor. Saç bandı kullanmıyor. Hadi bakalım hayırlı olsun Haaland'cığım. Hayırlı olsun. Gel bakayım gezdireyim tesisi sana. Dayı sen çık. Senle işin bitti tamam. Dayı sen çık. Haaland gel sen koçum gel. Gel aslanım benim gel. Dostlar Haaland geldiğine göre tabii ki çift santrfor oynayacağız. Nasıl bir diziliş yapsak bilmiyorum çift santrforda. Yani Pogba'yı CDM gibi koyacağız oraya. Mecburuz abi. Mecburiyetten. Gel abi. Pogba sen CDM değilsin işte. Seni biraz ileri süreceğim. Sen CM'sin asıl olarak. Tamam. Solda kim vardı bizim? Reşi vardı. Nerede Reşi? Reşi'yi santrfora koymuş ya. Gel oğlum sola. Santrfor'da bizim tabii ki Haaland oynayacak. Erling Braut Haaland. İşte bu koçum Ronaldo ile beraber çift santrfor. Bunu hayal ediyordum videoyu çekmeye başlarken. İşte ara transfer döneminde bu hayalimizi gerçekleştirdik arkadaşlar. Bakalım neler yaşayacak bu takım. Umarım kovulmayız yani, Haaland'ı getirdik. Şimdi sezon sonuna tabii ki geçmiyoruz. Bu kadar transfer yapmışken Şampiyonlar Ligi'ne bir bakalım. Gruplardan çıkmışızdır diye tahmin ediyorum. O yüzden hiç bakmadım. Evet, gruplardan birinci çıkmışız. Rakibimiz Sporting. Ronaldo eski takımına karşı oynayacak. Kovulma sebebimiz de Premier Lig'deki bu rezil performans abi. Bu nedir ya? De Gea yüzünden oluyordu bence. 11 galibiyet almışız. 5 beraberlik, 7 mağlubiyet, 39 gol.
Atıp 32 tane yemişiz abi. Çok fazla. Çok fazla yani. Ne yaptınız abi? 32 gol yenir mi ya? Ne yaptınız ya? Neyse. Haaland kaç gol atmış lan buraya gelmeden önce görebiliyor muyuz? Erling Braut Haaland 6 maçta oynamış lan Dortmund'da. Niye oynatmıyorsunuz adamı? 4 gol atmış. Neyse burada formunu bulur. Ara transfer dönemine kadar oyuncularımızın performansı bu şekilde arkadaşlar. Ronaldo'muz 12 gol 2 asist. GOAT diyorum, başka bir şey demiyorum. Sporting maçına geçiyoruz. Şimdi sizden bir tahminde bulunmanızı isteyeceğim bu arada. Şu basın toplantısını bir yapayım. Yaparken bir tahminde bulunmanızı isteyeceğim. Hazır mısınız? Abi ben bu videoyu çekerken şu an gündüz mü yoksa gece mi? Bu tahmininizi yorumlara bekliyorum. Bakalım kimler bilecek? Anlayabiliyor musunuz diye merak ediyorum. Böyle bir soru sormak içimden geldi yani. Anlamsız, manasız bir soruydu bu. Evet, şimdi bu şeyimiz bitti. Sen söyle ismini. Röportajımız bitti. Takımımız şekildeki gibi ekranlarda gayet iyi bir takım. Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek bir takım. Yalnız kaptan abicim burada Cristiano Ronaldo'dur. Başkası değil. Hep beraber arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bir Sporting maçımıza geçelim yani. Umarım sakatlık, kaza, bela falan olmaz takımımızda. Quick Simulation diyoruz. Sporting'e karşı artık yani ha 2-1. Yine iyi skor aldılar ha. Baksana biz 7 kere gelmişiz kaleye. 5'i işte kaleyi bulmuş, bir şeyler bir şeyler. Devam. Vallahi abi takım harbiden fişek. Ronaldo ile Haaland aynı ratingde. Bu Haaland'a Haaland demeyi çok seviyorum. Şimdi Quick Simulation diyoruz. Geçiyoruz turu. Ronaldo ve Bruno Fernandes, Portekiz Connection. Hadi bakalım devam. Arkadaşlar Bayern Münih'le oynuyoruz. Sıkıntı bir takım. Aslında birazcık defans mı yapsak, ne yapsak hiç bilemiyorum ya. Yani başka bir oyuncumuz da yok hani ilk 11'de oynayacak. Yedek bir oyuncumuz da yok. Ne yapsak, formasyon mu değişsek? Bu Bayern Münih bizi böyle yener çünkü. Ben yener diye düşünüyorum. Böyle oynasak, 4-4-2 yapsak nasıl olur? Bir şey değişir mi? Defans değil de daha hücum gibi düşün. Ha geldim. Ha 3-2 yenildik abi. Edin Visca'yı almışlar. Ya ne alaka Bayern Münih'te Edin Visca ya? Ya harbi ne alaka, ne alaka yani. Allah'tan deplasman gol kralı yok bu oyunda. Gol kuralı. Kural diyemedim. Neyse. Bizim takımda evet Bruno Fernandes ve Ronaldo yine golleri atıyor. 3-2'nin rövanşında bakalım Bayern Münih'e karşı ne yapacağız? Geçebilecek miyiz turu? Geçelim. Ne? Yes! Of, anlayamadım. Orada bir beynim error verdi. Bir Windows şeyi oldu. Bir şey oldum yani. Aa, Tuna abi bana davet attı ya. Tuna abi beni FIFA 22 oynamaya davet etti. Neyse biz turu geçtik. Yalnız ben o davete bir bakacağım. Hem de videonun içinde bakacağım. Oyunu kaydedip çıktım. Şimdi o davetlere nereden bakabiliyorum abi? Game Base. Arkadaşlar. Ha. Şimdi buradan nereden bakacağım davetlere ya? Vallahi bulamıyorum ki. Harbiden bulamıyorum yani. O davet şeyini bulsaydım Tuna abiyle bir maç atardım yani. Zaten beni yenerdi büyük ihtimal. Ama eğlenceli olabilirdi. Neyse inşallah başka zaman yine atar. Umarım yanlışlıkla atmamıştır.
Abi çok önemli bir maçtayız. Barcelona maçı. Oyunun bug'lı takımı biliyorsunuz. Yani iyi bir de bir takım değil. Ben normalde seviyordum Barça'yı. Sırf oyunda böyle olduğu için nefret duymaya başladım. Yani baksana abi şu takıma. Bu takım nasıl yarı finale geldi abi? Agüero, Depay, orta sahada Pedri var, Busquets var 100 yaşında. Nasıl geldi anlamıyorum. Gerçek hayatta olsa tokatlarlardı bunu çoktan. Real Madrid'e falan elediler ha gelene kadar. 1-1 kalıyoruz bunlarla. Allah Allah. De Jong atmış onların golünü. Frenkie de Jong atmış ama Luke olan değil. Sana bir şey diyeyim mi? Haaland hiç gol atamadı ha. Şampiyonlar Ligi'nde hiç kritik yerde sahneye çıkmadı. Biliyorsunuz gerçek hayatta hep coşturuyor Şampiyonlar Ligi'nde. Vallahi bilmiyorum, burada atması lazım artık. Bizi finale taşı. İşte bu. Varane ve Rashford bizi finale taşıyor. Bye bye Barcelona. Eziyoruz adamları. Oyun anlamında içlerinden geçiyoruz. Siz kimsiniz oğlum? Messi gittikten sonra bittiniz. Tabi aynı şekilde Messi de bayağı kötü performans sergiliyor. O da inşallah düzelecek abi. İnşallah düzelecek.
Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Yok, şu olaylar bir bitsin.
Şimdi şu final maçına doğru bir ilerleyelim bakalım. Finali oynayacağız. Abi bak, pırlanta gibi takım. Finalde rakibimize bakın. Milan'la oynayacağız. İddia ediyorum, buradan bir tahmin yapmak istiyorum. Çünkü olması çok zor bir şey bu. Şampiyonlar Ligi bu yıl finalde Manchester United Milan olacak. <laughs> Dünyanın en zor ihtimali. Ama olur olur yani. Olursa bu videoyu kahin diye paylaşırım. Bak şimdiden söylüyorum. Premier Lig'de maalesef 3. oluyoruz bu sezon. Anlamadım yani, o De Gea götüremedi. İlk yarıda çok kötüydük. Haaland'la Oblak gelene kadar zaten biz lig yarışından çoktan kopmuştuk. Bu yüzden böyle oldu. Bir ara 6. falandık yani. Efendim Emirates FA Cup önemli. Bunu Manchester City almış. Adamlar bağırıyor Manchester mavidir diye. Yürü lan. Manchester kırmızıdır. Hadi oradan. Avrupa Ligi'ni kim almış? West Ham almış. UEFA Konferans Ligi'ni kim almış? Leverkusen almış. Tottenham falan derken Galatasaray'a bak. Çeyrek final oynamış ama Cadiz'e elenmiş abi. Oha, Alanya'da yarı final oynamış bak, kaçırmıştım. Leverkusen'a elenmiş bir de. Evet, bilerek Leverkusen demiyorum. Leverkusen demek çok daha havalı çünkü. Oha, Milanlı Brahim 9 gol atmış. Neymar 13 gol. Bizden Ronaldo 6 gol. Ronaldo'nun finalde en az bir golü var bence. Sizce var mı? Bak ben Banko Ronaldo'ya gol yazıyorum. Onu söyleyeyim. Bizim Premier Lig'de durumlar nasıl? Kim gol kralı? Gol yenmeyen maçta Alisson birinci. De Gea Wolverhampton'da iyi performans sergilemiş abi. Oblak'a geçmiş. Hasta mıdır nedir ya? Sancho asist kralı. Gol krallığında da Mane birinci. Bizim Ronaldo 18 golle 5. olmuş. El Gazi kim ya? El Gazi'yi başka rebitlerde alalım. Bu arada Mane'den Ronaldo 3 gol azaltmış ya. Çok kötü kaçırmış kral. Az kalsın gol krallığını alıyormuş PL'de. Şimdi bir bakalım. Acaba Haaland kaç gol attı? 13 gol 2 asist. Çok kötü. Ronaldo 28'e 3. Bruno Fernandes 22'ye 4. Rashford 19'a 3. Haaland 13'e kötü kötü demiştik zaten. 8'e 15 yapmış Sancho. Cavani 5 ve geri kalan oyuncular ekranlarda. Dostlar o zaman final maçına geçmeye hazır mısınız? Son olarak bir de şeyi göstereyim. Finansal değerlerini göstereyim oyuncuların. Yalnız Haaland'a bu numara olmaz abi. 9 numarayı verelim Haaland'a. Gerçekte 9 mu giyiniyor lan Haaland? Tamamdır, bilgiyi teyit ettik. Haaland gerçekte 9 giyiniyormuş abi. Zaten mantıklı olan da o. Santrfor dediğin 9 giyinir. Şimdi abi Milan Manchester United çok zor maç. Biz forma olarak bu formayla oynayalım ya. Değişiklik olsun abi. Hep kırmızı kırmızı United'la. Biraz da bu farklı formayla oynayalım. Ben bu formayı beğenmiştim zaten. Hadi bakalım hayırlısı. Abi atmosfer fena ya. United olarak Milan'a karşı kupayı kazanmak istiyoruz. Hakemler sahaya geldi. Takımlar da geliyorlar. Niye Milan'ın üstünde şey var? Ceket var. Ve niye Manchester'lı oyuncuların üstünde ceket yok? Ben de buna tutuluyorum abi. Ben de buna tutuluyorum. Bana bunu söyleyin ya. Ben bunu anlamadım. Çocuklarla beraber geliyoruz. Küçük veletlerle beraber. Haaland'a bak. Haaland'a aferin. Sert davranma çocuğa. Manyaksın sen çünkü. Champions League müziği. Evet buraları geçelim. Geç abi. Simon Kjaer var lan orada. Maça biz başladık arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç olacak. Maçı kazanmamız gerekiyor. Bu formasını da beğeniyorum United'ın. Zaten söylemiştim. Güzel bir forma. Hayırlısı. Bruno Fernandes ilk hatamız. Verdi pasını. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo ilerliyor. Topla süratli Ronaldo. Ronaldo. Oy! Oy oy, kalenin üstünden çok az üstünden gitti. Yalnız şu şut animasyonları falan harika gözüküyor bu oyunda ya. Ben beğendim baya. Milan geldi abi. Milan fena geliyor. Milan çalımlar falan. Abi Milan. Milan attı abi. Milan attı yani, Allah kahretsin Milan attı. Şuna bak. Şuna bak, lanet olsun ya. Abi içeride nasıl paslaşıyorsunuz, nasıl çalımlar ya o. İlk atakları gol oldu, ağlayacağım şimdi. Ağlayacağım. Kaç Sancho. Sancho kaç, orada tek başıma mücadele veriyorum. Kaçsan oraya pas vereyim ya. Hadi Pogba. O kadar yetenekli adam var, bir şeyler yapabileceğimize inanıyorum. Haydi bakalım, geliyoruz. Şimdi United geliyor. Vur oğlum, gol! Bruno Fernandes cevabını verdi. Dakika 15. Çok güzel geldik orada, sağ kanattan çıkardık. Zaten bu oyunun metası biliyorsunuz ki abi topa gelişine vurmaktan ibaret. Gelişine yapıştırıyor herkes bak. Tam bir meta hareket. Tam bir bak. İşte böyle. Yapıştır baba, helal olsun. Hocam offside olsun, bir şey olsun. Abi aman. Abi aman aman, arka taraf bomboş. Oo! Oblak. Ay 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 ay. Çok çok tehlikeli. Şimdi Milan aldım o topu. Uzaklaştır onu, bir ileri birine atman lazım. Yürü Ronaldo. Ronaldo Sancho kaçıyor. Aman Allah'ım, bu nasıl bir kontratak? Jadon Sancho geldi. Jadon Sancho. Jadon Sancho. Jadon Sancho kontrataktan atıyoruz. 2-1 öne geçiyoruz. Asist Ronaldo. Bakın kaptığımız topu Jadon Sancho'ya inanılmaz verdik. Ronaldo attı golünü. Pardon. Ay, Jadon Sancho attı. Dur, çok çok böyle bir şey oldu yani. Sinirim atıldı böyle bir. Oh. Tek diyebileceğim şey bu. Böylelikle ilk yarının sonuna geldik. Cillop gibi bir ilk yarı. Ben şu an yapay zekanın yaptığı pas sayısını çok merak ediyorum. Pasta yine onlar önde değil mi? Evet abi, 72'ye 62. Yapay zeka hep pasta sizi eziyor abi. Ne olursa olsun eziliyorsunuz. Hadi bakalım ikinci yarıya. Milan başlıyor. Hayırlısı uğurlusu olsun. 2-1 önde giriyoruz ikinci yarıya. Arka tarafı ooo, kontratak geliyor bunlarda.
Varane oradasın. Varane geçildin. Kale. Helal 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 helal. Tamam, çok güzel. Abi tepki veremedim artık. Herifler o kadar çok geldi ki normalleşti benim beynimde bu ataklar. Kale. Helal. Haaland, Haaland bitti bana. Aa, olmadı. Ama alırım. Aldım Jadon Sancho. Orta, arka taraf kalecide kaldı. İbra oyuna girmiş lan. Aha bak bak, ceza alanında kavga ediyor. Aman İbra'nın oraya doğru açmadılar. İndir. Tamam sakin Ronaldo. Şu, ya abi şunları daha uzağa vurmanız lazım. Basıyorum da sonuna kadar ya. Allah Allah, ne yapıyorsunuz babacım ya? Al işte. Al işte abi, böyle saplar adam. Adam böyle saplar 75'te. Bravo Ronaldo. Anlamıyorum ya. Ne güzel L1 üçgen atıyoruz ki ileride biri varsa alsın diye, hemen atağa çıkalım diye. Nereye atıyorsun ya? Adama at istersen ya. Asist yaptınız resmen. Jadon Sancho, geçemiyorum rakibimi. Tamam, top hala bizde. Haaland kaptırmak için oynuyor zaten. Dur. Sakin Haaland. Haaland'ı hiç beğenmedim bu oyunda bu arada. Haaland bayağı kötü olmuş ya. Ya da ben oynayamıyorum Haaland'la. Pogba. Vur oğlum. Oy! Romagnoli'den geçseydi o top goldü bu arada. Pogba yazmıştı onu. Pogba indir arkaya. Arkaya indirdin. Jadon Sancho. Bir daha Sancho. Erling Braut Haaland dışarı. Oh. Abi ben bir hamle yapacağım. Ronaldo ile Haaland'ın yerini değiştireceğim. Bakalım ne olacak. Bence etkili olabilir. Bir de Greenwood'u alabilir miyiz? Sancho mu daha hızlı, Greenwood mu? Vallahi Greenwood daha hızlı. Greenwood oynasın o zaman abi. Tamam, Greenwood'u oynatacağım. Bu şekilde devam. Hız lazım bize, hız. Rashford ne alemde? Rashford'u da ileri at biraz daha. Greenwood'u da ileri at. Tamam, bu şekilde bastıralım artık. Haaland ya bok var, kaçmıyorsun. Orada dursan ne olacak ya? Kaçsana defans arkasına be. Ya ne yapıyorsun abi sen ya? Adamlar patır patır defans arkasına kaçıyor. Defans arkasından top topluyoruz. Bizimki hala kaçmıyor. Haaland'ı inanılmaz beğenmedim bugün. Vallahi çok kötü. Al şunu. Al at şunu. Aa, atsaydı var ya direkt övecektim. Direkt diyecektim adamsın falan diyecektim. Peki şuraya doğru bir Haaland golümüz yok mu? Haaland'a gol attırmamız. Şöyle bir ortamız. Abi hiç beklediğim gibi gitmedi. Erling Braut Haaland. İndir oğlum. İndirdin. Rafael Varane vuramaz. Vur oğlum. Oy. Kim vurdu? Mason Greenwood muydu o? Evet. Şu anda bak Jadon Sancho'ya bir şeyler anlatıyoruz. Bak şimdi bak, iyi izle bak. Geldi. Geldi. Abi kornerler çok kaleciye gidiyor ya. Daha ön direği açmak lazım demek ki. Bu arada uzatmalara gideceğiz gibi duruyor dostlar. Adamın karşısında durayım da şaşırsın. Zaman geçiyor lan bu manyak. Tabi zaman geçirirsiniz. Biz hayvan gibi iyi takımız. Aha. Aha Haaland. Abi hocam bitirme, orada daha girecektim ya. Önümü hemen kapatıyorlar. Bu Haaland'ın driblingi kaç abi? Ben buna bir bakacağım bu arada. Nedir bu adam, driblingi 10 mu? Ne yani bu? 82. Abi çok kötü top sürüyor ya. Vallahi paldır küldür gidiyor yani. Gerçek hayatta ayağından daha zor top alınıyor. Allah Allah. Biraz daha şeyi eksik yani bu adamın, anlamadım. Haaland. Aman dönen top.
Şimdi aman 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 arka taraf aman. İbrahimovic sağ kanat mı oynuyor lan? Nedir abi bu? Yürü şimdi. Yürü Rashford. Karşında hep adam var ya. Bir kere de adam olmasın şuradan giderken. Bu adamlar beklerini falan hep geride tutuyor demek ki. Abi ikinci şey bitti ya. Uzatmada ilk yarı bitti. Bize bir şey lazım. Bize bir dokunuş lazım. Anlaşıldı abi. Ben 4-4-2'ye geçeceğim. Bu şekilde devam. Böyle devam abi. Dokunuşu yaptım. Şimdi iyi izleyin. Haaland'ı da tekrardan sağ tarafa alıyorum. Ronaldo soldaydı en başından beri. Tamam, bu şekilde devam. Hadi güzel pas açalım. Al onu vur. Al onu vur. Yapma. Abi bastır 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 bastır. Yapma be. Hoca bitir. Penaltılara kaldık. İnanabiliyor musun? Penaltılardayız abi. Çok güzel yani. Harbiden çok güzel. Tamam. Giroud sağ tarafa baktı. Sola attı. Giroud sola attı. Abi attım. Sakinim. Kesi geliyor. Kesi. Sola atacağım. İşte bu. Hadi oğlum. Hadi oğlum, Şampiyonlar Ligi gelsin. Abi ben hep sağ üst köşeye atarım. Anladı ya. Ya şerefsiz Maignan ya. Sağ taraf, sağ taraf. Oo, ortaya attı manyak. İbrahimovic'e bak. Ronaldo. Roniş yaz bunu. Roniş gel bunu. Yaz bunu Ronaldo. Hadi oğlum. Hadi oğlum sağ taraf. Abi iş iyice kızıştı. Sağ taraf Oblak. Oblak sakin. Sola vuracağım. Paul Pogba. Paul Pogba geliyor. Aha çok yavaş geldi lan, anlamadım ne yapacağını. Paul Pogba. Oh, o attı golünü, tamam. Tamam attı. Attı. Bunu kaçırırsa şampiyonuz. Kaçırmadı. Kaçırmadı. Biz atarsak alıyoruz abi. Şampiyonuz. Atarsak alıyoruz. Haaland.
I'm just calling to say I.
Haaland. Haaland! Atıyoruz. Yalnız orada Haaland'ın saçı niye siyahtı anlamadım. Manchester United Şampiyonlar Ligi özlemine son veriyor. Haaland ve Ronaldo el ele Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyorlar. Bakın burada Haaland'ın penaltısı ekranlarda, etrafa da tükürdüm. Klavye mlavye bu yüzden pisleniyor işte. Odamı değiştirdim videosunda vardı. Masa değiştirme vlogunda. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Klavyenin pisliğini temizliyordum. Neyse Ronaldo baba. Kayer de üzgün. Kayer. Yapacak bir şey yok. Bruno Fernandes diyor ki hakkımızdı kazandık diyor. Hakkımız olan aldık diyor. Yalnız elini varanın içine soktu. Bayağı formasının içine böyle elini daldırdı yani. Allah Allah. Saçma sapan hareketler ya. Abi bak nasıl seviniyoruz. Çılgınlar gibi seviniyoruz, görüyor musun? Çünkü çok zor maçtı. Bu bizim hakkımızdı. Dostlar, Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Link açıklamada var. Discord sunucumuzun linki açıklamada var. Yeni FIFA 22 videoları hızla devam edecek. Haberiniz olsun. Kanala da abone olabilirsiniz yani. Bunun dışında çok güzel bir rebuild olduğunu düşünüyorum. Rebuild takım öneri isteklerinizi yazın. Ve Manchester United şampiyon. Bu dakikaya kadar benle beraber olan bütün kardeşlerime kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.